Mesele, mesele, mesele çakal olmakta değil yani Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugü valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugü valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo Armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbaca veririm sonra Bu işler öyle olmuyor usta Tekrar yok <laughs> isyan gidik <yap>, vizyonda <laughs> Kardeş 3-5 bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartta <laughs> Adana çocuğu bu ayık güzeli Hakimeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapağı çıkar patlatır beni Aksasıyız <laughs> dede Kedik kedik çiziyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Rattığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi çağırın ben Hüsnü yapalım. İçiyorsak eğer susmayı tercih ederim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin secarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker carası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sıgayı meyve bile bilmiyordun sen. Ne ara ya başladın bre. E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan. dede.